Arkadaşlar şu anki elimizdeki sanayi buzdolabı filtresi, yani bu market dolabı filtresi. Bu dolabın içine gittiğimizde görüyorsunuz. Evap delinmiş, basınç borusu suyun içine giren bir boru vardır. Sıcağı soğutmak için. O boru delinden dolayı içine su çekmiş. Şu anda biz dolap gazlaşıklarında bu genelde böyle bu tür şeyler rastlanabiliyor. Şunu açtığımız zaman zaten içindeki yağlanmayı veya su içine gitmişse pisliği gördüğümüz zaman anlayacağız ki bu dolap zaten soğutmaz. Neden? Çünkü içine ya yağ basmıştır ya içine su almıştır. O zaman ne yapıyor? Bu kılcal filtre işte kılcalı. Kılcalı tıkıyor. Daha da dolap soğutmuyor. Daha sonrasında motoru kilitliyor zaten. Şu anda hemen açıyoruz filtremizi. Yani bunu herkes görsün diye yapıyorum. Çünkü bu dolabın kesin çalışıp çalışmayacağını zaten buraya baktığımızda anlayacağız bunu arkadaşlar. Evet. Şu anda bakıyoruz.
Evet.
Resmen yağ.
Çamur olmuş.
Yağ kaplı şu anda. Şu nedir? Yaklaştır.
Çamur gibi olmuş.
Kesinlikle bu dolap soğutmaz. Bu su zaten. Bu suyu nereden almış diyorsanız motorun bir basınç borusu vardır. Sıcak boru. O boru daha sonra gider şeye girer. Su çanağı var. Su çanağının içine girer ki suyu buharlaştırıp uçursun diye. Dolabın içinden gelen su o su çanağına girer. Su çanağının içine de bu sıcak boru girer. Bu sıcak borudan ısınmasıyla o su buharlaşır uçar. O bir zamanla çürümüş. O çürüyen boru da bu filtreye geliyor daha sonrasında. İç şeyden evaptan sonra buna geliyor. Bundan da kılcala gidiyor. Kılcala gittiği için şu an bu ne kılcal almış ne motor almış. Hepsi gitmiş zaten. Sistem tıkalı. Biz bunu ne yapacağız? Komple sistemi temizleyeceğiz. Daha sonra kılcalı temizleyeceğiz. Kurtarırsak kurtaracağız. Kurtarmazsak kılcalı değiştireceğiz. Yeni bir filtre takarak işlemimize devam edeceğiz. Su ya. Şey değil.
Değil mi? Çok kötü olmuş ya.
Evet. Arkadaşlar bu da invertör klimamız. Airfel marka. İnvertör. Bu klimamızın da sorunu, onu da söyleyeyim size. Sıcağı aldığın zaman havayı kalın borudan veriyor ama soğuğu aldığın zaman normalde buradan ince borudan üflemesi gerekirken şu ince borudan üflemiyor. Çünkü ne yapmış? Büyük ihtimalle 4 yol vana ortada kalmış, basınca vermiyor. Çünkü onun içine bir mekanizma var. Sağa sola gidiyor. Bu ne yapmış? Bir yerde kaldığından dolayı ortada kalınca ne yapıyor? Bu mekanizma buradaki boruya Havayı vermiyor. Çünkü ortada kaldığı için hava boşta kalıyor. Şu an biz bunu ne yapacağız? Büyük ihtimalle 4 yol vana dediğimiz vanamız buradadır. Hemen şu altta. O vanayı ya değiştireceğiz veyahut da güzel bir vakum yaparak eski haline getirebilirsek getireceğiz. Bu da uzun süre beklemekten veya yağsızlıktan kalmaktan veya bir yerde takılmış oluyor. %50-50 şansı var. Ya olacak ya olmayacak. İkisinden bir tanesi. Yani bunu 4 yol vana iptal edecek ne olur onu da söyleyeyim. Ya sade sıcakta çalışır ya sade soğukta çalışırsın. Mesela diyelim ki iptal ettik. Bu soğuğa verdiğimiz zaman yazın soğukta çalışır ama kışın sıcakta 4 yol vana iptal olursa daha da çalışmaz. Yani biz 4 yol vana iptal yapacağız büyük ihtimalle. Bir tane vana alacağız, takacağız en kötüsünde. Ama desek ki biz bu klimayı kullanan kişi kışın ben soğukta sıcakta kullanmıyorum derse 4 yolda vanayı iptal ederek direkt bağlantıları sisteme bağlayarak çıkışta direkt dersek o zaman direkt soğukta soğutturabiliriz. Arkadaşlar herkese kolay gelsin. Bugünkü bilgilendirmeyi de bu şekilde yapmış olduk. Yerimiz Üsküdar'da, Üsküdar soğutma olarak hizmet vermekteyiz. Klima, beyaz eşya, her çeşit sanayi dolapları, klimalar, tamir, bakım, yedek parçaları mevcuttur arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olduğu zaman bizlere ulaşabilirsiniz ve bilgi de alabilirsiniz, sıkıntı yok. Klima üzerinde bütün klima yedek parçaları da mevcuttur. Şöyle klima parçaları, yani iç üniteler, dış üniteler olsun, parçalar da satılmaktadır. Yedek parçalar da satılmaktadır. Şu şekilde gördüğünüz gibi yani 18'den 24'ten 9-18 klimalar dahi hepsi vardır bizde.